Yanından ayrılma olur mu hala?
Olur.
Ben üstümü değiştirip çıkacağım.
Ilgaz! Oğlum. Çınar'ı bildim. Anladım. Yine bir kabahati var. Gidip dönmeyeceği yerde cezaevi. Peki ya abim? Abim nereye gidiyormuş? Abim ne yaptı Ilgaz? Neva sana bir şey dedi mi? Mektubu dedi mi?
Getirdi okudum. Çınar'ın ayıbını örttü. Onu itiraf etmiş.
Abim mi? Yapmaz oğlum. Emin misin? Abimden bahsediyoruz Ilgaz. Kırmızı kar yağar da abim böyle bir şey.
Hala.
Neymiş bu ayıp? Çınar ne yapmış? Abim nasıl örtmüş?
Anlatacağım hala. Hepsini anlatacağım. Yapmam gereken bir şey var. Önce onu halledeyim.
Aylin, bu kadar malzeme yeter. Şimdi böyle bir dört koldan girdik mi iki saatte biz o evi pırıl pırıl yaparız. E zaten tertemiz, küçücük bir ev yani. Bir şey olmaz. Ha. Temizlik bezlerini de alalım. Tamam. Ha bana bak. Tuzla şeker unutturma bana sakın. Adettendir yani. Bomboş ev alınır aydınlık için, ağızlarının tadı için. Bir de güzel çay demleriz.
Tamam anne, gösterdin desteğini. Hevesini anladık yeter.
Ne demek şimdi bu? Ne oldu?
Sana normal geliyor anladım. Ama bana gelmiyor. O kadar yani.
Aylin ben anlamadım ki sen şimdi neye kızdın kızım?
Hani farkında değil misin? Ceylin bu evin hep hoşgörüyle karşılananı oldu. Hani hata yapsa da gün sonunda hep desteklendi. Ben o desteği alabilmek için mücadele edeni, çaba sarf edeni, acı çekeni.
Ya vallahi anlayamıyorum. Ben şimdi ne yaptım da kabahatli oldum?
Vallahi onu da sen düşün anne. Niye böyle hissettirdim acaba diye. Ya Ceylin'i anlıyorum ben evet. Ama şunu ben yapsam. Aa delirme. Daha çok erken. Nereye gideceksin? El alem ne der? Bizim şimdi birbirimize destek olmamız gerek derdin. Ama Ceylin'e karşı anlayış yani. Bırak bildiği gibi yapsın. Karışmayalım. Böyle yapıyorsa vardır bir bildiği gibi. Dünya kadar kurulan cümle. Bak dikkat et. Hepsi de destekleyici.
Aylin, kız acısında boğulmamak için çırpınıyor. Ben ne yapsaydım ki? Ha? Hayır deyip de bir güzel kanadını kırıp eline mi tutuştursaydım? Ne yapsaydım ben?
İşte şu anlayış var ya böyle birden gelişen. Ondan arada bana da ver anne.